Sefaletin tek çaresi sefil durumda olanların kısırlaştırılmasıdır. Ama ölüm düzeni, tacirlerin ve papazların düzeni bu lafı ağzımıza almamıza bile izin vermiyor. Tacirler ve papazlar zenginleşmek ve tahakküm kurmak isterler. Maddi kar ve manevi itibar isterler. Bunları bizim salaklığımız sayesinde elde ediyorlar. Çünkü bizim gözümüzün açılması onların ve sefaletin sonu olacaktır. Geleneklerimizin zamanı geçti ve onları savunanların, hırsız uğursuz takımının, itaat vaaz verenlerin niyeti bizi öldürmek pahasına da olsa kendi kurumlarını ebedileştirmektir. Onların büyük saygı gösterdikleri şeye hakaret etmek görevdir. Çünkü kutsallığa hakaret etmeden değişim kök salamaz. Değişmekte ne kadar gecikirsek kötülükleri ve ıstırapları o kadar fazla hissederiz. Şimdi herkese sesleniyorum ve yüzü olmayan bir halk oluşturmaya son vererek yitiminden kaçabileceğini söylüyorum yitik kitleye. Onun çıkarı artık doğal kaynaklarını kurutmaktadır. Bu dünyada yoksul olmaktan başka bir kusur olmadığını anlamalıdır. Her yoksul bir başka yoksul doğurarak sefalete yeni bir rehin verdiği andan itibaren suçlu olur. Devrimlerimiz birbiri ardına başarısız kaldı ve bu da adildir. Hiç kimse işin özüne temas etmeye cesaret edemedi. Kendi üzerine geri çekilerek kaynağın içinde sönen bir geçmişin evrensel mirasçısı olma iddiasında herkes. Aslında eksen değiştirmemiz gerekiyor. Bunu felaketten sonra yapacağımız kesin. Öncesinde aynı yanılgılı gidişatı tekrarlayacağız ve hep yeniden aşacağımız yolda bir adım bile ilerleyemeyeceğiz. Günün birinde ailenin statüsünü tepeden tırnağa değiştireceğiz. Çünkü tüm ahlakçıların övgü düzdüğü geleneksel aileler kalabalık nüfusludur. Bu ahlakçıların sözünü senet kabul ediyoruz ve üreme suç olduğundan günün birinde ailenin statüsünü alt üst ederek bu suça karşı çok sert davranacağız. Kölelik okulunun kaynağının aileden başka yer olmamasını da buna eklemeli. Zorbalar bu nedenle geleneksel aileleri severler. Bu ailelerde kadın köledir ve çocuklar tebaa. Ama baba müstehcen, gülünç ve sefil olsa bile kendi evinde hakimdir ve bizim hükümdarların arketipidir. Evet, tanrılarımızın ve krallarımızın yaşayan modeli babadır. Bu düzenleme fazla sürmüş olmalı ki ardından yitik kitle ortaya çıktı. otuz bir çekenlerle ve oğlancılarla dolu bir dünya bizimkinden daha az sefil olurdu. Hakikat bu işte. Hayali bir görevi yerine getirdiğimiz ve zaman aşımına uğramış buyruklara uyduğumuz için sefiliz. Ama görev bizi iğrenç durumumuzdan çekip çıkarmıyor ve buyruklar bizi orada sebat etmeye zorluyor. yirmi yüzyıldır üzerimizde tahakküm süren ahlak düzeni miadını doldurdu, bizse onun barbarlığını ölçüyoruz hala. O ayakta kalmaya çabalıyor, biz ölüyoruz.
Hem de sayısızca. O düzen kurbanlarından daima reddetmiş olduğu hoşgörüyü talep ediyoruz şimdi. Kardeşlik vaaz ediyor. Kendi hiç aldırmamıştı oysa. Başkalaşmaktan söz ediyor. O ki hareketsiz olmakla övünürdü. Eskimiş tulumlarını doldurmak için yeniliklere el koymak istiyor. Gelmekte olandan tiksiniyor ve hiçbir şeyi engelleyemediğinden kendini gösteriyor, o bize olmayacak vaatlerde bulunuyor. Oluşmasında temel etken olduğu felaketten sonra ahlak düzeni de sırası geldiğinde kurban olacaktır. Ama bu düzenin kalıntıları korunacaktır ki bizlerden biri canlı kalırsa onu kınama vesilesi olsun ve insanlar dünyanın kötülüğünün üzerinde toplandığı ve içinde dayanıklılık kazandığı insanlara çullanabilsinler diye. Gecenin karanlığına giriyoruz ve buradan ancak cılız kalıntılarımız çıkacak. Çok kalabalığız, daha da kalabalık olacağız ve giderek daha da kalabalıklaşacağız. Böylece sonunda kaos galip çıkacak ve ölüm karnını doyuracak. Efendilerimiz bizim düşmanlarımızdır. Tinselcilerimiz de bizi ayartanlar ve efendilerimizin suç ortaklarıdır. Bizler öksüzüz ve bunu işitmek istemiyoruz. Her yerde baba ve anne arıyoruz kendimize. Gökyüzünde bile bize bu vaat ediliyor ve bizler ahlak düzeninin bizi varlığımızı sürdürmeye mecbur ettiği bu uçurumların dibinden sesleniyoruz onlara. Gelecekteki evrende yitik kitle olmayacak. İnsanların hepsi mutlu olacağı için değil, kitle olmayacağından. Yüz milyon insanla yeryüzü cennet olur. Yeryüzünü kemirip duran ve pisleten milyarlarlaysa bir kutuptan diğerine uzanan bir cehennem olur. Türün hapishanesi olur. Evrensel işkence odası olur. Kendi pislik ve süprüntüleri içinde hayatlarını sürdüren mislik delilerle dolu bir çirkef kuyusu olur. Kitle düzenin günahıdır. Ahlakın ve imanın alt üründür. Düzeni, ahlakı ve imanı mahkum etmeye bu kadarı yeter. Çünkü bunların tek yaptığı insanları çoğaltmak ve onları böceğe çevirmek. Ben kendi zamanımın peygamberlerinden biriyim ve söz hakkım olmadığından söyleyeceğim şeyi yazıyorum. Çevremde delilik, aptallık ve cehalet, yalan ve hesapla yer değiştiriyor. Hepsi de aynı erdemlere dayanıyor. Çünkü işin trajik yanı ki ahlakçılar kimi konuda hemfikir değildir, dünyanın erdemden parçalandığıdır. Bence hiç bu kadar çok erdem görmemiştir. Bunca erdeme rağmen kaosa doğru gidiyoruz. Bunca erdem bizi evrensel ölümden kurtaramıyor. Nesnelliğin ölçütü olan tutarlılıkla bizim aramızda erdemin bir fazlalık olup olmadığını sonunda kendime sorar hale geldim. Erdemler bizi düzenden kurtaramıyor ve düzen bizim yitimimiz için erdemlerden yararlanıyor. Bizler artık bir sistemin kandırdığı kurbanlarız. Çıkarlarımız konusunda bizi aldatıyor ve bizi kendi çıkarlarına kurban ederken bunların bizim de çıkarımız olduğu konusunda bizi ikna ediyor.
Böylece hepimiz iyi bir şey yaptığımızı sanıyoruz ve birbirimizle yarışırcasına kanıyoruz. Ödülümüz delilik. İçinde yaşadığımız atmosfer aptallık. Bu atmosferde birinci görevimiz cahillik sanki. Böylelikle yalanla hesabın eli kolu serbest kalacak. Bizler çocuk kaldık ve aile varlığını sürdürdükçe de çocuk kalacağız. Aile günün birinde aşılması gerekecek bir kurumdur. Varlık nedeni yoktur. Aile çoğu durumda kalabalıktır. Evren aşırı kalabalıktır. Dahası en tartışmalı fikirlerimizin kaynağı ailedir ve doğruluğu korkutan eserler arasında yanlış fikirleri sürdürme lüksümüz olamaz. Yalnızca öjenik ailelere hoşgörü gösterilebilir. Bunların da az sayıda olduğunu biliyoruz. Diğerleri sonunda bize arzu edilmez gelecektir ve yoksulluğun tehdit ettiği bir dünyada her yoksul aile sefaleti arttırır. Her yoksul aile varlığı nedeniyle zaten kriminaldir. Şuna ikna olalım ki merhamet bir saçmalıktır. Merhamet gösterilen kişileri bozar. Hayırsever ruhları trapez olup merhametin kurbanı olmaktansa kendini yok etmek yeğdir. Muhtaç durumda olanların nasibi olan izdiham, hangi ülkede ve hangi çağda olunursa olunsun, dinsel ve ahlaki otoritelerin sessizliğine rağmen iğrençliğin zirvesidir. Oysa elli yüz yıldır kimse bunu dert etmedi. Çünkü düzen, çare, kısırlık bulmaktansa iğrençliği tercih eder. Düzen her zaman gayri insaniydi. Ahlak düzeni tüm düzenlerin en gayri insanisidir. Dünyayı ahlaksızlık kurtaracak. Dinlenme ve gevşeme, her türden fedakarlığın reddi ve militan erdemlerin terk edilmesi, saygın olarak nitelediğimiz her şeyin küçümsenmesi ve uçarılığa razı göstermek kurtaracak. Erkekliğin bizi götürdüğü ve asla geri dönülmeyecek kabustan bizi dişilik kurtaracak. Çünkü erkek ölümün eşidir ve ölüm erkeğin yoluna yordamına öncülük eder. Savaş erkeğin iklimidir. Erkek savaşa hazırlanır. Savaş onun varlık nedenidir ve tıpkı tarihten önce kadının hem efendi hem rahibe olduğu o zamanlarda olduğu gibi daimi barışa kavuşmuş olsaydık, dünyevi iktidarla manevi iktidar erkeğin elinden düşmüş olurdu ve elli yüz yıl önce olduğu gibi hiçliğe gömülürdü. Ölümün onu çekip çıkardığı hiçliğe gömülürdü. Ölüm, ahlak düzeni, savuş ve militan erdemlerin gerekliliği, yasal barbarlık aygıtı ve sistematik gayri insaniliğin inşası. Erkek, felaketi örgütleyerek kendi üstünlüğünü meşrulaştırmak zorunda. Kendini ancak bu bedelle vazgeçilmez kılıyor. Ama bu bedeli biz daha ne kadar süre ödeyebiliriz?
Aslında erkeğin derinliği, gönlü yoktur. Onun merhameti bir temrinden başka bir şey olamaz. Şiddetkar olmamak için kendinin şiddet olması şart. Erkeğin inşa ettiği düzenin temellerinde cinayet var. Kadim halklar, tarihten öncekiler, bizim geleneklerimize ve buyruklarımızı borçlu olduğumuz halklardan daha sade ve daha yumuşaktılar. Kadınlar tarafından yönetiliyorlardı ve biz onları ahlaksızlıkla damgalıyoruz. Ama bu onları yenenlerin niteleyişidir ki biz de her zaman onlardan esin aldık. Erkek şimdi yolun sonuna gelmiş gözüküyor ve onun acımasız buyrukları, ölçüsüz imkanlarıyla el birliği ettiğinden ona kalan tek şey ökümenik insan kıyımına hazırlanmak. Bu kıyım erkeğin eserinin tacı olacak yarın. Çünkü ancak bu tarihi tüketerek kendi tarihimizden çıkabiliriz ve ancak kendimizi kurban ederek tarihi tüketebiliriz. Duyarlılık değişiminin baskın çıkması için tüm dünyanın mezarlık olması gerekecek. Daha az feragat edecek değiliz. Biz kendi bahtsızlığımızı reformdan daha fazla seviyoruz ve elimizdeki silahlarla bunu kanıtlayacağız. Bize ölümün yolunu öğretecek olanları izleyeceğiz daima ve onları izlediğimiz için kendimizi değerli sayacağız.